Gençler, paralel kenarda uzunluk iki konusuna gelelim. Burada da hatırlatacağımız şey şu. Paralel kenarda eğer siz şurada açıortay görürseniz, tekrar şurada da açıortay görürseniz bu açıortaylar ne kesişir? Dik. Hatta bura açıortay, bura dikse şurası da ne olmak zorundadır? Açıortay olmak zorundadır. Bazen şu açıortay dışarıya çıkar. Sonra bakın. Sonra şuradan da bir açıortay gelirse gene buradan gelen açıortay, buradan gelen açıortaysa burası ne olmak zorundadır? Dik olmak zorundadır. Bir önceki derste de söylemiştik. Paralellik artı açıortay neyi getirir? İkizkenar. Bunu unutmazsanız sevinirim. Şimdi A B C D paralel kenar. A E ve B E açıortay. A E uzunluğu B C uzunluğuna eşit. E B uzunluğu beş, A D uzunluğu on iki, A B X nedir diye sormuş. Şimdi burası on iki ise burası on iki. E burada on iki. Bura açıortay, bura açıortaysa o zaman bura ne olmak zorunda? Dik. Özel üçgenlerimiz vardı hatırlarsanız üç, dört, beş gibi. Tamam mı? Bunu öğrendiniz. Bir de beş, on iki, on üç, sekiz, on beş, on yedi, yedi, yirmi dört, yirmi beş. Bunları ezbere bilirseniz önemlidir. Çünkü bunların katları da çıkabilir. O zaman burası beş, burası on iki ise cevabımız ne olur gençlik? on üç olur. Diğer sorumuz. Şimdi A B C D paralel kenar, D E ve C açıortay, D E uzunluğu C B uzunluğuna eşit. E C uzunluğu dokuz, A D uzunluğu on iki, D C X nedir diye sormuş. Bura on iki ise burada on iki. O zaman burada on iki. Bura açıortay, bura açıortaysa bura dik. Hani özel üçgenlerimiz vardı. üç, dört, beş. üç katını alalım. dokuz. Bakın var. üç katını alalım. on iki. O da var. üç katını alırsam dokuz, on iki ne üçgeni var? on beş üçgenimiz var. Diğer sorumuz. Bura açıortay, bura açıortay. Artık şuranın dik olduğunu biliyoruz. A B C D paralel kenar. A ve B açıortay. A E uzunluğu altı. B E uzunluğu sekiz. Çevre A B C D nedir diye sormuş. üç, dört, beşin katlarını bir alalım. iki katı ne? altı, sekiz, on. O zaman bura altı ise, bura sekiz ise burası ne olmak zorunda? on. Şimdi paralellik artı açıortay neyi getirir? İkizkenar. Buraya alfa dedim, alfa. Z'den bura alfa oldu. Bu uzunluğa m dersem bu uzunluk m. Alfayı gören m ise alfayı gören m. E buraya beta dersem, buraya beta dersem Z'den burada beta. Beta'yı gören m ise beta'yı gören m. Bakın paralellik artı açıortay neleri getirdi? M M ikizkenarları getirdi. iki m neye eşit gençlik? ona. M buradan beş. Bizden çevre istiyor. Onları da toplayalım. beş, on, on beş, yirmi, on daha ne eder gençlik? otuz eder.
Diğer sorumuz A B C D paralel kenar, A F ve C F açıortay, A B uzunluğu on altı, E F uzunluğu iki kök üç, F C iki D X nedir? Demiştik bura açıortay, bura açıortaysa bura ne olur? Dik. E Pisagor alalım. iki kök üçün karesi artı ikinin karesi eşittir ne olur gençlik? A kare. ikinin karesi dört. üç ile çarptım on iki. ikinin karesi dört eşittir A kare. A kare eşittir on altı ise A buradan kaç çıkar gençlik? dört. Paralel kenarda bura on altı ise burada on altı. dördünü kullandık. Geriye ne kaldı gençlik? on iki kaldı. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.